Attılar pası. Aşk Listesi bugünkü oyunumuz. Tanıyacağımız oyun bu. Muhteşem oyuncular görüyorsunuz zaten, çok sevdiğinizi biliyorum.
Estağfurullah, teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çok güzel komedi bir oyun arkadaşlar. Birazcık bu oyunu sizlere tanıtmak istiyoruz. Hakan Bey, sizi pasladılar olayı.
Oyunumuz, e, oyunumuz bir yabancı yazarla yazılmış ama daha sonra biz onu uyarladık.
Hı hı.
E, bir Türkiye'de geçen bir hikaye.
Türkiye'de geçiyor.
Türkiye'de geçen bir.
Olaylar Türkiye'de.
Olaylar Türkiye'de geçiyor.
Olaylar Türkiye'de geçiyor efendim. İki erkek ve bir kadın arasında geçen bir hikaye.
Ha.
Aşk Listesi seyircinin izlerken kendini bulabileceği, sevdiğini bulabileceği veya aradığı sevdiğini bulabileceği bir oyun efendim.
Evet.
Keyifli
İdeal eş var mı yok mu sorusuna e,
bir cevap
Cevap
bir cevap
bulabiliyor.
arayan bir oyun.
arayan bir e, oyun esasında.
Evet, Aşk Listesi.
Hmm, evet.
Ve bulabilen bir oyun mu?
Bekleriz.
Bilmiyoruz.
Bilmiyoruz.
O kadarını spoiler vermeyelim
Bilmiyorum.
Evet.
ya.
Allah aşkına.
Ben size soru soruyorum.
<laughs> Hiçbir şey belli değil. Gelip seyredeceksiniz. Bundan sonraki tarih ee,
Ee, bundan sonraki İstanbul'daki tarihimiz yirmi üç Aralık'ta galiba.
Evet, Bakırköy'deyiz.
Ee, Bakırköy'de oynuyoruz.
yok ben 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 yazacağım arkadaşlar.
Ama çok turnemiz var.
Yazacağım, evet.
Ee, Anadolu'nun değişik.
Bolu'ya gidiyoruz, Eskişehir'e
Balıkesir, Bolu,
Oo, ne güzel.
gidiyoruz. Ee,
Eskişehir,
Evet,
İzmir, Aydın
Bursa,
Uşak var,
var iki bin yirmi
İzmir,
Aydın var.
beşte.
Aydın,
Oo.
Ee,
Adana.
Türkiye'ye geliyoruz sizleri güldürmeye, eğlendirmeye.
evet, evet.
Çünkü gülmeye çok ihtiyacımız var.
İhtiyacımız var. Bir de çok kompakt bir oyun bu. Ee, hani az dekor, az oyuncu ve efendime söyleyeyim e,
Her yere gidebilecek durumda.
Ay, çok iyi, çok iyi.
anlam, o anlamda çok rahatlıkla hareket kabiliyeti olan bir o ekip oldu. Ee, herkesin işte hanımefendinin dizi çekimleri, beyefendinin YouTube çekimleri ve sunuşlarından <laughs> vakit kaldığı sürelerde efendime söyleyeyim <laughs> her türlü turneyi yapacağız inşallah.
Fırsat kalırsa. <laughs> Hay Allah. İyi, yolunuz açık olsun diyeyim.
Yapacağız. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Arkadaşlar Aşk Listesi oyun, muhteşem komedi bir oyun. Lütfen kaçırmayın diyorum. Ben siz tarihleri zaten biraz sonra yazacağım. Canlı görüntüleri de seyretmekten kaçınmayın.
Çok teşekkür ederiz.
Kaçırmayın, kaçırmayın.
İyi seyirler
<laughs>
İyi
olsun.
İyi seyirler efendim.
seyirler.
Gülelim, eğlenelim. Unutmayın. Bu kadar şeyi aklına nasıl tutuyorsun ya?
Oğlum ben şehir bölge planlamacısıyım. Müsaade et de tutayım yani.
Ben şimdi yarın sabah kaçta alacağım seni?
Yedi buçuk.
Oo, bayağı karga bokunu yemeden ha. O işimiz var vallahi.
Sen bundan bahsettin. Sen usanmadın değil mi? Ben halimden, ya ben halimden memnunum ya.
Nesini usanmadım ya?
Manyak mısın nesin ya?
Allah Allah. Oğlum bak, bir adam ellinci yaş doğum gününü böyle bir restoranda bir erkek arkadaşıyla kutluyorsa bunda çok ciddi sıkıntı var demektir.
Ee?
Haberin olsun, tamam mı?
Ben ha...
Üfle, üfle. Bunu seyretmek utanç verici, Allah'ın cezası. Şimdi benim sinirimi bozma. Bu listeyi doldur, senin dilini yüzdürtme bana. Hadi. Sen gerçekten çok çekici bir erkeksin. Dinle beni.
Ya bir yürü git Allah'ın dalga geçme benimle ya. Çekici bir erkek falan filan yok abicim. Yok yok öyle bir şey olmaz. Ayrıca güzellik denilen şey insanın içinde olur oğlum. İçinde olur, ruhunda olur yani.
Bu düzende mi aradığını buluyorsun?
Evet, bu düzende ben istediğim zaman bunu buradan bulabilmeliyim. Sen onu karıştırınca kafa karışıyor.
Çok güzel işte bak, bu düzeni, bu şeyi gözümüz, gözümüze hoş gösterecek bir kadına ihtiyacımız olduğunu düşünüyoruz.
Hayır.
Düzenli tertipli.
Hayır hayır hayır.
Düzenli tertipli çok güzel.
Buldum.
Ne?
Özür diliyorum. Bu kadar geç kaldığım için gerçekten, özellikle de doğum gününden önce anahtarlarıma bakmam lazım. Benim gerizekalı anahtarlarım nerede unuttuğumu kesinlikle... Neyse, anahtarlarımı boş ver. Yani neler olduğunu anlattığım zaman gerçekten kulaklarına inanamayacaksın. İkimiz baş başa senin doğum gününü kutlayabiliriz.
Benim doğum günümü nereden biliyorsunuz?
<laughs> Saçmalama.
Gelmedi sadece.
Selin mi geldi? Niye hastalanmış mı? Bir şey mi olmuş Selin'e?
Biraz rahatsızım onun için ya.
Aa ne olmuş acaba?
Bakın bir, bir saniye, bir saniye.
<laughs> Şuna bak. Gel buraya gel.